Arkadaşlar bugün şu anda akşam oldu tabi. Ancak vakit bulabildim. Kombi temizliğini göstereceğim. Yani tamamını çekemeyeceğim ama anlatacağım nasıl yapıldığını. Eğer elinizden geliyorsa nasıl yapılır diye merak ediyorsanız. Öncelikle bu kasayı sökeceğiz. Bunun altta iki tane vidası var. Şöyle göstereyim. Şuralarda tork uç ile açılıyor. Onları açacağız. Onları açtıktan sonra bu arkadan kancalı gibi biraz yukarı kaldırıyoruz. Bunu öne çekiyoruz. Şu kısmını öne çekiyoruz. Yukarı kaldırıyoruz. Çıkıyor bu. Sonra yanma odası var içinde. Yanma odasını açacağım. Vidaları var. <clears throat> 4 taneydi yanlış hatırlamıyorsam. Orada ateşleme şeyi var. Onun ucunu çok ince uçlu bir şöyle göstereyim. Küçük ince uçlu bir esnek tel bunlar tabi. Bununla güzel bir fırçalayacağım ateşleme yerini. Ondan sonra kombinin çıkan neyleri, ateşin çıktığı o yer, gazın çıktığı, ateşlendiği yerdeki o yeri süpüreceğim elektrikli süpürgeyle. Fırça uç var böyle küçük. <clears throat> Onunla hassas bir şekilde fırçalayacağım. Bu Demirdöküm Nepto bu kombi. Buradan başlayacağım. Sonra da petek temizliğine geçeceğim. Tabi burada çok önemli bir şey. Bakın bu vanalar var. Özellikle petekleri temizlerken bunları kapalı konuma getireceğiz. Böyle kapalı şu anda. Şunların içinde filtre var arkadaşlar. Metal filtre var. Bu <clears throat> metal filtreleri temizleyeceğiz. Burayı açınca su çıkacak tabii ki. O yüzden buraları kapatıyoruz. Su girişlerini kapatıyoruz. Öncelikle bir kombiden tabii ki şey yapmanız lazım. Kesinlikle petek altından şöyle sağ alt köşeden diyeyim mesela açıp altına bir leğen koyup tabii ki poşet koyabilirsiniz. İçine sonra leğenin içine koyabilirsiniz. Siyah çünkü su gelecek, pis su gelecek. Leğeni de batırmamış olursunuz. Direkt çöp poşetine yapabilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum her sene. Yavaş yavaş bu şekilde kombi temizliğine başlayacağız. Önce dediğim gibi kapağı açacağım. Yanma odasını temizleyeceğim, fırçalayacağım, süpüreceğim. Ondan sonra kapatıp bu yanma odasını peteğin birinden biraz suyu boşaltacağım. <clears throat> Ondan sonra filtreleri açacağım. Tabii ki arkadaşlar önemli bir kısım. Benim banyoda tahliye yeri var. Yani banyodaki kombinin, pardon peteğin altında aşağıya böyle şey koymuşlar alt kısma. Tıpa koymuşlar. Onu açıyorum. Lokma tabii ki ile açmamız gerekiyor. Biraz içeride kalmış benimkisi. Oradaki Şey yani. Evet, buradan da bir su kaçağı var. Bu galiba değişmesi gerekecek. Kapatınca su çıkmış bakın. Bu ne yapar? Basıncı düşürür. Ara ara. Bir zararı yok ama. Evet. Dolayısıyla da banyodaki kısımdan da açacağım tapadan arkadaşlar. Oraya uygun bir giriş var. Onu hortumla bağlayıp daha sonra lavabonun içerisine buradan da suyu açıp şuraları kapattıktan sonra tabii ki ya da ilk önce yapabilirsiniz. Buraları açmadan önce de yapabilirsiniz. Güzel bir şekilde bir temizliğini yapacağız. Alttaki iki vidayı söktüm arkadaşlar. Üstte de bakın mandal var. Çekiyorsunuz. Bu aşağı doğru şöyle kapalı. İkisini de açıyoruz. Sonra bu kapağı yukarı doğru iteceğiz. Kapağı yukarı doğru böyle kaldırarak çıkardık. Bakın. Burası yanma odasının olduğu yer. Şimdi arkadaşlar bunu da açacağız. Bu mandalları açınca zaten burayı çekebileceğiz birazdan. Yani mandallar aslında bunun için. Bakın şurada da iki mandal var. Bunlar da burayı tutuyor. Üstteki mandallar da bunu tutuyor. Şimdi bu yanma odasını rahatlıkla çıkartabileceğiz. Evet, yanma odasının ön muhafaza kısmını da çıkardık arkadaşlar. Şurası yanma odası bakın. 1, 2, 3, 4 tane vidası var. Şu alttakileri açmamıza gerek yok. Bu 4 tane vidayı da açınca arkadaşlar yanma odamızı açacağız. Burada ateşleme kısmını dediğim gibi temizleyeceğiz. İçini süpürgeyle süpüreceğiz. <clears throat> Zarar vermeden. Keçe gibi bir şeyler var, yanmaz bakın şurada beyaz. Bakın geçen yıl temizlememe rağmen ne kadar pislik birikmiş. Sürekli temizliyorum, temizliyorum, bu şekilde oluyor. Bakın şu devir daim pompası arkadaşlar. Bu bozulmuştu mesela. Orijinalini çok değişik fiyatlar vermişlerdi. 970 liraya yaparız dediler. 850'ye diyen oldu. Revizyonlusuna 650'ye yaparız dediler. İkinci eline yani. Ama sağ olsun <clears throat> bir tanıdıktan bir abimiz, kombici bir abimiz bulduk. Sağ olsun. Bu gitti, buldu, getirdi, taktı bunu. Ben bunun arızalı olduğunu tespit etmiştim. Daha önce de bunlar da şurada bakın. Şu arada arkada arkadaşlar. Şurada siyahlık görüyorsunuz bakın.
Net görülüyor mu? Evet, şöyle biraz yaklaştırayım. Şöyle şu alttaki beyaz kısmın arkası. O da akış türbünü. Genellikle 5-6 yıl geçince, 7-8 yılda olabilir. O bozulur. 20 liralık, 30 liralık, bilemediniz 100 liralık parça. Bazı kombilerde biraz daha fiyatı fazla olabiliyor. 250 liraya kadar fiyatlı olanlar oluyor. Bununkisi ucuz arkadaşlar. Servisi orijinalini 3 sene önce toplamda işçilik dahil o akış türbününü 300 liraya falan değiştirmişti. 200-300 o aralıkta. Şimdi şunu temizleyeceğiz. Bunu tekrar kapatacağız. Buraları bir süpüreceğiz. O kadar. Evet arkadaşlar, bakın yanma odasının kapağı 4 vidayı sökünce <clears throat> biraz kendinize doğru şunu sert bir şekilde çekmeniz gerekiyor. Çekince bakın böyle içi keçe gibi bir şey var. Yanmaya karşı koruyor. Burası bakın gazların çıkış yaptığı yerler. Şunlar da ateşleme. Arkadaşlar bunlar bakın yanma odası burası. Gazın çıktığı yer burası. Şunlar ateşleme yapan iki uç var. Bazen de üçlü oluyor falan. Ben bunu şimdi bir fırçalayacağım. Hatta göstereyim size. Sonra buraları süpüreceğiz. İçini süpüreceğiz. Evet bakın bu çok ince bakır uç. Bakın böyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şunu da aynı şekilde dikkatli bir şekilde. Niye bunu yapıyoruz? Kolay ateşlesin. Böyle açtığınız halde pat diye sonradan ateşleme yapıyor ise bununla ilgili de olabilir o. Geç ateşliyorsa, geç alev alıyorsa. Evet arkadaşlar, kombinin yanma odasını da bu şekilde temizledik. Şöyle bir dakika. Neredeydi ışığımız? El feneri.
Bunu açamıyoruz. Evet, temizledim. Bakın çok güzel süpürgeyle. Şu ateşleme yerlerini fırçaladım. Güzel böyle sildim. Çok pisti bakın, toz içindeydi. Altın üstünü her yerini bu şekilde. Şimdi kapatacağız. Evet, yanma odasını kapattık. 4 tane vidası vardı. Arkadaşlar. Böyle üstten çekerek açıyorsunuz vidaları şey yaparken. Şurada bakın altta kanca gibi bir şeye oturtuyorsunuz. Çekiyorsunuz, yukarı kaldırıyorsunuz. Takarken de aşağısını önce oturtuyorsunuz. Sonra buradan bastırıyorsunuz. Elinizde biraz o vidalara göre ayarını yapıyorsunuz. Şimdi şuradaki bunu koruma kapağını kapatacağız. Sonra en dış kapağı kapatacağız. Evet arkadaşlar, bakın delik böyle alt kısmına gelecek şekilde. Şuradaki mandallar bakın 1, 2. 2 de üstte vardı bakın. Şunlar. Bunlarla bunu tutturuyoruz. Bunu da taktık. Şimdi son kafes kaldı. Yani en üstteki kapağı kapatacağız. Evet, son kapak kaldı arkadaşlar. Üstü geçiriyoruz önce bunun. Üstte kancalar var arka kısmında, sağ ve solda. Şimdi bakın bu altına geçecek. Şunu aşağı doğru çektirerek bunu iteceğiz. Şu arkada da iki tane kanca daha var. Orayı da geçirecek şekilde bunu şu alta geçirip iki vidayı takacağız ve bitecek. Evet, pis suyu görüyorsunuz. Bu daha temizlenmiş hali. Bu şekilde. Banyodaki tahliye alanından hortum bağladım oraya uçla. Tabi biraz önce dışarıya pis su akıyor. Ama şu anda bakın sadece yatak odasının, yani en uzak kalorifer açık. Onun içinden geliyor bu su. Simsiyahtı. Biraz biraz düzeliyor. Evet arkadaşlar, bakın basınç sıfır. Şu anda banyodaki tahliye yeri açık. Şöyle elimize bir poşet alacağız. Önce şuraya şöyle saracağım. Akan su bu poşete aksın diye. Etraf batmasın diye. Sonra bunu açacağım filtreyi. Sonra bunu bitirdikten sonra ya da aynı anda olabilir. Şuradakini. Ama dikkat edin, soldaki genellikle şey olur. Şebeke suyu, yani kombinize temiz su gelen yer olur. Basıncı 1.5'a getirip bunu kapatıyorsunuz.
Üstte de bir vana var. Bakın burada da bu da kapalı oluyor. Bu şekilde. Şimdi önce bunu temizleyeceğiz. Biraz su çıkabilir. Yavaş açacağız. Su fışkırabiliyor çünkü biraz hafif de olsa basınç olabiliyor. Gerçi ucu açık ama yine de buradan üstten kombiden gelen sudan dolayı su çıkacağını tahmin ediyorum. Her sene çıkar çünkü her sene yaparım bunu. Poşeti lastikle tutturdum. Şöyle şu şekilde. Poşet burada. Şimdi bunu yavaş yavaş böyle kurbağacığımızla açacağız. Bakın şu anda muhtemelen banyodan su akıyor. Pis su. Hava yaptı burası çünkü. Evet. Şimdi filtremiz orada. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi tahliye ucu açık olduğu için bakın hiç su çıkmadı. Ve görüyorsunuz üstündeki pisliği, çamuru, paslanmayı. Şimdi bunu bir de bitmiş halini göstereceğim. Bu temiz olursa işte içini de böyle bir şeyle silmek lazım. Islak mendille falan. Biraz da su akıtmak lazım sonrasında. Bakın arkadaşlar, pırıl pırıl oldu filtremiz. Birincisini yaptık. Bunu takacağız güzelce. Bu tarafını da takabilirsiniz. Böyle de takabilirsiniz. Ben bu sefer böyle takacağım. Çünkü böyle çıktı. Biraz bu tarafa hafif aşınmış gibi. Arkadaşlar bakın, bu da bu filtreyi çıkardığım yere peçeteyi sokup böyle çeviriyorsunuz. Şimdi bir kere yaptım. Biraz daha yapacağım. Evet. İçeride tabii peçete düşürmemek lazım. Ona dikkat etmek lazım. Bayağı bir temizlendi. Evet, kombiyi temizleyip kapattık arkadaşlar filtreleri. İki filtreyi de temizledim. Özellikle şu sağdaki sıcak su kombilere, peteklere, kombinin su bastığı sıcak olan. Bu çok pisti, paslıydı. Tertemiz oldu. Bunda da kum tanecikleri çıktı. Şuna bakın, şöyle yaptığınızda basıncı görüyorsunuz. Bir buçuğa getireceksiniz. Çeşmelerden akacak sıcak suyu ayarlıyor sol taraf. Sağ taraf petekler için. Bu en son iş bittikten sonra bakın bunlar böyle yapılıyor. Alttaki şu mavi şeyi de kapatıyorsunuz bunu bir buçuğa getirdikten sonra. Bunu kapatırsanız çeşmenizden su akmaz.
Bu açıkken bu kapalı olacak. Bununla yavaş yavaş basıncı 1,5'a getiriyorsunuz. Açıp geride güzel kapatmanız lazım. Aşırı sıkmadan. Kombimiz şu anda çalışıyor. Çok güzel bir vaziyette. Bir de arkadaşlar size tabii ki hepsini ayrıntılı gösteremedim. Çünkü tek başıma bu işleri yaptım. Tek tek bütün petekleri hepsini kapatıyorum. Biri açık kalıyor tabii. Her zaman birisini açık koyuyorum. Sırasıyla bütün petekleri de su devir daim yaptırarak, buradan açarak kombinin altından bütün petekleri de temizlemiş oldum.